Olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi burası 90, alfa ise buraya beta diyelim. Alfa beta birbirlerini 90 derece yapacaklar. Burası alfa ise burası da beta. Burası da 90 derece olacağına göre buradaki açımız alfa olacaktır. Şimdi ben buradan EC uzunluğunu yazacak olursam tanjantına bakalım. Tanjant alfa yazalım. Tanjant alfa karşı bölü yani EC bölü 1. Buradan EC uzunluğunu tanjant alfa olarak bulduk. Buraya tanjant alfa yazalım. Şimdi aynı şekilde burada da kotanjant alfaya bakalım. Kotanjant ne demekti? Komşu, yani A, E bölü 1 eşittir kotanjant alfa dedik. Buradaki kotanjant alfamız notunu da aldık. Şimdi burada sinüse bakalım. Sinüs 2 alfa eşittir karşının hipotenüs oranı x bölü kotanjant alfa artı tanjant alfa diyelim. Şimdi ben burada şunu bilmem gerekiyor. Kotanjant alfa ile tanjant alfayı şu kenarda bir açılımını yapayım. Tanjant alfa yerine sin alfa bölü kos alfa yazalım. Kotanjant alfa yerine de kos alfa bölü sin alfa yazalım. O zaman şu kenarda bu toplamları yazacak olursak sin alfa bölü kos alfa artı kos alfa bölü sin alfa. Hemen paydalarını eşitleyelim. Buraya sin alfa, buraya da kos alfa ile paydalarını eşitleyelim. Sin kare alfa artı kos kare alfa bölü kos alfa çarpı sin alfa olacak. Burası 1 olacağına göre 1 bölü kos alfa çarpı sin alfa olacaktır. Şimdi sinüs 2 alfanın açılımını yapalım. Burası 2 sinüs alfa çarpı kosinüs alfa demektir. X bölü 1 bölü kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bulmuştuk. Şimdi burayı tekrar 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa yazalım. X çarpı burayı ters çevirirsek kos alfa çarpı sin alfa olmuş olacak. Sin alfalar ve kos alfalar birbirlerini sadeleştirdiğine göre x eşittir 2 olarak bulunacaktır. Cevap B'dir.